Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Levon Ter-Petrosyan'ın danışmanlarından, Joruyar Liparityan, Ermenistan'ın Karabağ konusunda son yirmi beş yıldır önemli boyutta hatalar yaptığını söyledi. Ermenistan'ın uzun süre işgal ettiği Karabağ ile ilgili müzakerelere bin dokuz yüz doksan bir ila bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında katılan Liparityan, B B C'ye verdiği mülakatta, Ermenistan'ın Karabağ politikalarına ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'a yönelik eleştirilerde bulundu. Karabağ konusunun iki ana unsuru olduğunu anlatan Liparityan, bunlar, Dağlık Karabağ'ın statüsü ve Azerbaycan'a ait olup Ermenistan güçlerinin kontrolü altında olan yedi bölgenin durumu. Uluslararası toplum, bize otuz yıldır Karabağ'ın bağımsızlığını tanımayacağını söyledi diye konuştu. Türkiye, Rusya, A B D, Fransa ve İran'ın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü üzerinden seçenekler sunduğunu belirten Liparityan, dünyada hiç kimse bu yedi bölgeyi tutacağımızı beklemiyordu. Her zaman belirli koşullar altında geri verilmelerini bekliyorlardı dedi. Bu şartları kabul etmenin Ermenistan için adil olup olmadığının bir önemi bulunmadığına işaret eden Liparityan, Ermenistan için adil olup olmaması onların sorunu değil. Azerbaycan'ın zaman içerisinde askeri güç ve çeşitli kaynaklar açısından güçlendiğini de unutmamak gerekiyor. Uzlaşmaya giden süreci ne kadar uzattıysak, savaş o kadar yaklaştı ve bu savaşı kazanma şansımız da o kadar azaldı değerlendirmesinde bulundu.